Beraber Obunga şarkısı.
Nasıl yani? E daha dün akşam konuştum. E, geleceğim falan demedim.
Daha fazla şey yok. Obunga değil.
Çünkü çok ani gelişti her şey.
Bir emoji şarkısı.
Şeyden
Adını hemencik okuyalım.
Derya nerede? Onunla ilgili bir şey mi?
Hemencik geliyoruz. Adı neredeydi?
Derya gayet iyi.
Aha. Sevimli emoji. Sevimli emojiden kaçmaya çalışacağız. Merhaba, ben emoji.
Dönüşle ilgili bir anlatır mısın?
Tanıtayım kendimi. Gmod'da adım çıktı kendimi. Tan tanıtayım kendimi. Gmod'da adım çıktı kendimi.
Ama diyorum sen bana Somer sormam diyorsun.
Kend
Doğru düzgün anlatsana abi şunu.
Daha fazla şarkı için kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Derya'ya
O zaman başlıyoruz.
E madem üç arkadaş geldiniz Ayvalık'tan, bir ev tutsaydınız ya. Niye yurtta kalıyorsunuz?
Yok, o imkansızdı. Hem ilk senemiz ya.
Sevimli emoji benim adım.
Serdar evde kalıyor.
Sevimli emoji benim adım.
Serdar dediğin şu senin etrafında dolanan herif.
Sevimli emoji benim adım.
O anda kalsaydın çok ilgili gözüküyorsun.
Emoji benim adım, emoji emoji.
Yok ya, biz onunla kardeş gibi beraber büyüdük.
Emoji sevimli emoji benim adım.
Benim eniştem sayılır.
Adım emoji emojiyimdir ben.
Kardeşimin sözlüsü o.
Ben çıktım çıktım her yerde.
Kardeşinin sözlüsü.
Her yerde adım geçiyordur. Her yerde adım geçiyordur, konuşuyorumdur her yerde. Benim adım emoji. Emojiyimdir ben, sevimli göründüğüme bakma. Sakın benden kaçmayı deneme. Kaçamıyorsun ki zaten, koşu vaktin. Emoji emoji gelip geliyor beni.
Boş vermeyeceğiz.
Emoji emoji geliyor beni sinirlendirip.
Yeter ama.
Beni deli ediyor. Benim sakın emoji. Sakın bana yaklaşmayı düşünme. Düşünme. Hemen hemen orada oyundan çıktıysan oyuna geri gir. Hadi benden kaçmayı dene. Diğer rakipler kolaydı tabii. Ben değilim. Değilim. Benim gibi bir rakipten kaçmasın imkansız. Benden, benim peşimden koşuyorsun. Kaçıyorsun. Kaçmak için koşu vaktin geldi. Geldi koşu vaktin. Benden kaçman imkansız, koşu vaktin geldi. Da artık bir tane koşu vakti gel. Gel hadi peşimden. Obunga gibi değilim. Ben Obunga değil gibi değilim. Diğer yaratıklar gibi değilimdir ben. Çok hızlıyımdır. Sakın benim içime, sakın beni deli etme. Gelirim peşinden, hayatta bırakmam. Emoji dediğiniz emoji benim adım. Emojiyimdir ben. Hayatta bırakmam. Öldü, öldüysen de kusura bakma. Ha, emoji benim adım. Bir anda gelirim, sonra bir anda çıkarsam arkanızdan. Sakın benden kaçmayı düşünmüyorsun değil mi? Değil mi, benim adım emoji. Emoji bir anda geliyorum, bir anda çıkıyorum. Benim adım. Benim favorim bundur, bir anda çıkmak.
Eğer sakın benden kaçmayı düşünüyorsan yanılıyorsun.
Selçuk seni almaya giderlerse
Yanılın, yanılanın önde gideni oluyorsun.
Adaletini unutma.
Charles'da yirmi yedi beni oynuyorsun ama deli oluyorsun çünkü. Ama beni oyunda görünce deli ediyorum seni. Bir güzel sinirlendiriyorum seni. Beni oyunda gördüm çok sinirlenebilirsin.
İlacınız yok, bitmiş herhalde.
Beni oyunda gördün mü çok sinirleniyorsun. Oyunda benden deli oluyorsun.
Bak Emine.
Ben ondan iki tane kullandım.
Beni oyunda gördün mü çok sinirleniyorsun.
Bak Emine.
Değil ki. Vallahi baktım dolabı gidik de bir.